Bir dakika, heyecanlandım. <clears throat> Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevim. Bugün sizlerle oturarak sohbetli bir video çekmek istedim. Videomuzun konusu başlıktan anladığınız üzere yazmış olmanız gerekiyor başta. Roaccutane tedavim. Bu konuyla alakalı ben zamanında, yani bu ilacı kullanmadan önce çok fazla araştırma vesaire yaptığım için bence hani çekmem gereken, kullanan biri olarak çekmem gereken bir video olduğunu düşündüm. Böyle oturup ufak ufak zaten birkaç not aldım. Bakarsam oraya bakıyorumdur yani. Onlardan böyle ufak ufak bahsedeceğim. O şekilde bir video olacak. İnşallah güzel olur. Şimdi öncelikle roaccutane ilacını ben ne zaman kullandım? Bir sene öncesine kadar kullandım. Yani yaklaşık bir sene, 1,5 sene oldu bitireli ilacı. Ergenlik dönemime denk geliyordu. Bence hemen hemen öyle. Yani ergenlik dönemime denk gelen bir sivilce problemi vardı aslında. Of, heyecanlandım ya. Ne diyeceğimi unuttum şu an. Ne diyeceğim? Çoğu zaman da zaten işte etraftan geçer, işte bekle vesaire şeyler duyuyoruz. Ben de duydum. Ama sonra ben tabii yüzümde olan, tamamen yüzümde olan bir şey olduğu için inanılmaz rahatsız oldum. İşte gitmediğim doktor, kullanmadığım şey kalmadı. Yani işte böyle jellerdi, şeffaf jeller, kremler vesaire, işte dermokozmetik mi oluyor, dermatolojik mi oluyor? Artık neyse, ondan şeyler kullandım. Ondan sonra <laughs> onlarla kullandım ama hiçbir işe yaramadı tabii ki bende de. Şöyle böyle iltihaplı, aşırı büyük, kocaman sivilcelerim yoktu. Bende hala da mevcut ama bir tık böyle kızarıklık sorunu vardı. Artı olarak böyle hani isilik gibi böyle sivilceler çıkıyordu. Onlar hep olan sivilceler. Bir de ara ara dönemsel olarak da böyle büyük beyaz sivilceler çıkıyordu ama böyle hani kocaman iltihaplı öyle bir problem yoktu. Hani aşırı ağır bir vaka <laughs> değildim yani. Ondan sonra dedim ki yani ben bunları geçireceğim. Daha sonra işte bayağı böyle evin içerisinde işte ben istemiyorum, kullanmak istiyorum bu ilacı vesaire falan diye şey yaptım ama tabii çok fazla yan etkisi olduğunu araştırdım. O yüzden kullanmaya biraz çekinmiştim ama baktım ki hiçbir ilaç işe yaramıyor gerçekten ve hani bu şekilde hani hayat kalitesi de gerçekten çok kötüydü benim o, yani hiç mutlu değildim. Velhasıl en son bir doktora gittim. Hatta şeydi bu, direkt cilt hastanesiydi. Oraya gittim ki ben bu ilacı kullanmak istiyorum. O yüzden biraz da öyle gittiğim için belki de doktor da işte yok şunu kullan, bunu kullan, o daha iyi gelir vesaire diye beni gönderdi. Yine kullanamadım. Daha sonra işte en son artık sağlık ocağıydı galiba ya.
Aile hekimi değil de işte bir üst sağlık ocağı oluyor galiba. Sağlık ocağına gittim. Oradaki zaten doktora direkt konuştum işte. Doktora direkt gittim, şöyle dedim. Ben şunu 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 kullandım, bana hiçbirini vermeyin. Direkt öyle gittim zaten. Ondan sonra işte tamam dedi, o zaman başlayalım dedi. Şimdi zaten bu ilaç karaciğeri yağlandırmaya çok fazla müsait bir ilaç olduğu için biraz doktor kontrolünde kullanılması gereken bir ilaç. Ondan kaynaklı olarak da önce işte kan tahliliniz yapılıyor. Benim kan tahlilim yapıldı. İlacı kullandığımızdan itibaren de bu zaten her ay düzenli olarak ayda bir kere, bana öyle söylemiş doktorum. Haftada bir kere yaptıranları da duydum ama ben ayda bir kere yaptırdım. Kan tahlili yaptırıyorsunuz. İlk yaptırdığım kan tahlilinde karaciğer yağlanmamda ya da karaciğer değerlerimde herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Kullanmaya uygundu. O yüzden kullanmaya başladım. Şöyle 20+10 olacak şekilde 30 doz, 30 doz mu denir? 30 gram, miligram mı? 30 miligram kullandım ben. Günde bir kere kullandım. Bazı zamanların duyuyorum etraftan da mesela 50 kullananlar oluyor işte 20-20-10 şeklinde, sabah akşam şeklinde vesaire ama ben sadece direkt 20+10 şeklinde, yani 30 miligram olarak kullandım. Akşam yemeklerden sonra her gün bir kere içiyordum. Daha sonra yan etkilerinden kısaca bahsetmem gerekirse, aslında kısaca olacak bir konu değil, bayağı geniş bir konu ama şöyle ben internet üzerinden bayağı araştırma, böyle intihar ettik, işte çok kötü bizi etkiledi, işte psikolojimiz yerle bir vesaire, çok fazla şey duydum. Aslında biraz da ondan korktum ilacı kullanmadan önce. Ama şöyle, bende herhangi hiçbir şey olmadı. Buna rağmen, bunları duymama rağmen kullanmak istedim. Hiçbir şey olmadı bende. Hakikaten internettekiler hani bayağı abartılmıştı. Bende olan en büyük aslında şey şuydu. Dudaklarım inanılmaz kurudu. Hani böyle yara olacak, güldüğümde çatlayacak, kanayacak derecede kurudu. Artı olarak da burnumun içinde böyle yaralar oluştu, böyle kuruluklar oluştu. Hani rahatsız edici özellik dersek aslında o, yani beni rahatsız eden başlıca şeyler o. Onun dışında vücudum zaten inanılmaz kuruyor. Saç tiplerim benim böyle hani çok çabuk yağlanabilen bir saç tipim yok ama gerçekten denedim bu arada bunu. 2 hafta boyunca saçımı hiç yıkamadım ve 2 hafta boyunca saçım hiç yağlanmadı. Çok güzel bir şey bu arada. O oldu. Onun dışında işte mesela cildiniz çok fazla kuruyor. Kaşıyorsunuz, böyle egzama derler ya, onun gibi oluyor. Kaşıdığınızda kuru oluyor. Pul pul bazı yerler döküldü. İşte kızarıklık oldu vesaire. Bunlar çok oldu. Ama dediğim gibi en fazla rahatsız olduğum konu dudak kuruması. Çünkü sürekli hani konuşuyoruz, ediyoruz gibi. Ondan çok rahatsız oldum. Bir de burnumun böyle şu kenarları çok fazla kurudu. Ondan rahatsız oldum. Şöyle her ay gittiğim için zaten doktora kan tahlili yapıldığı için bu şikayetlerimi söylediğim zaman dudağım ve burnumun çevresine bana doktor bir ilaç vermişti. Biraz da olsa bir nemlendirme, bir sakinleştirme etkisi yarattı o ilaç bende. Hani biraz iyi geldi. Ama onun dışında şöyle bir şey verdi. Cildime, full bütün cildimi uygulamam için böyle kocaman bir krem verdi.
Onu da kullanıyorum. Zaten hele konuşamadım. Onu da kullanıyorum. Duştan sonra özellikle zaten ekstra kuruyor cildimiz. Bir de bu ilaçtan kaynaklı inanılmaz bir kuruluk vardı. O krem de bayağı yani hem güzel nemlendiriyor hem de gerçekten çok uzun süre nemlendiriyor. Ve ilaç tedavim bittikten sonra ben o ilacı alıp sürekli kullanmaya devam ettim. Vücudum için verilmişti. Cildime benim doktorum en azından, çünkü ben etrafta duyuyorum hani kullananlardan işte şunu sür bunu sür vesaire bana bunları söyledi diyorlar ama benim doktorum hiçbir şey kullanmamı söyledi. Nemlendirici bile kullanmadım ben. Yüz temizlemek için herhangi bir jel vesaire vermedi. Asla makyaj yapmayacaksın dedi. Artı olarak bana verdiği tek şey, o da benim anladığım bence markadan kaynaklı. Doktorlar markalarla çalışıyorlar ya, çalıştığı bir markanın sabununu bana söylemişti. Çünkü o sabunda ekstra hiçbir şey yoktu. Ben o sabunu ilk etapta, ilk birinci ayda almıştım hani ihtiyacım olur vesaire diye. Almıştım, hiçbir şey yoktu o sabunda. Okaliptüs özlü yazıyordu hatta üstünde, mavi bir sabun. Hiçbir etkisi olmadı bana. Hani sadece şöyle, eğer yüzünü yıkamak istersen onunla yıka diye o markayı tavsiye etti bana. Ha, ben de aldım çünkü yüzüme hiçbir şey sürmüyordum. Sadece hani temizlemem gerektiğinde aslında ilk ay aldım. Daha sonraki aylarda almadım. Direkt normal suyla yıkadım cildimi. Bana doktorum böyle söylemiş. Hani başkalarına ben hani dediğim gibi duymuşum hani işte cilt temizlemek için işte jellerde, sabunlarda, işte kremlerde falan bana hiçbir şey sürmedi. Hiçbir şekilde makyaj yapmadı ve ben gerçekten bu arada 7 ay, 8 ay kullandım ilacı. 8 ay boyunca hiç makyaj yapmadım. O şekilde başka söyleyeceğim ne var? Ha, ayda bir kontrol, şuraya bakıyorum. Ayda bir kontrol demiştik. Orada da şöyle, buna gitmek zorundasınız çünkü en başta da söyledim, ilaç karaciğeri yağlandırmaya çok müsait bir ilaç olduğu için onun sürekli bir takip edilmesi, kontrol altında olması gerekiyor. 8 ay boyunca 8 kere kan tahlili oldu. Sadece bir ayında bir tık yüksek çıktı karaciğer yağlanmam. Onda da işte beslenmemle alakalı birkaç tavsiye söyledi doktor. Ona dikkat ettim. Sonra geçti. Onun dışında ciddi bir problem yaşamadım. Dediğim gibi sadece bir ay bir yağlanmalı, bir yüksek oran çıktı. Onun dışında gayet normaldi. Sadece vücudumda az önce söylediğim yan etkiler oldu. Hani vücudumun içsel anlamda sadece dediğim gibi bir ay sıkıntı çektim. Şöyle etraftan yine duyduğum kadarıyla ama doktorun söylediğini genelde size söylemek istiyorum. Ben zaten hani kızarıklıklarım, cilt lekelerim ve başta da sivilcelerim için gitmiştim. Bana lekelerimin kızarıklık için değil ama lekelerimin de geçebileceğini söyledi ki gerçekten geçti. Şöyle kızarıklık geçmedi çünkü hani bir tık beyaz tenli olduğum için hani bir yerimi sadece yüzüm için değil boynumu kaşıdığımda ya da işte elimi kolumu vesaire kaşıdığımda benim hemen kızarıyor. O tamamen hani bence benim cildimle alakalı, hani sivilceyle alakalı bir durum değil.
Lekelerim de geçeceğini söyledi ki gerçekten geçti. Bu arada ben ergenliğin başından itibaren hiçbir zaman sivilcelerimi sıkan bir insan değilim. Oturup böyle ayna karşısında sıkayım hepsini gibi bir şey yapmam. Hiç dokunmam sivilcelerime ben. Sadece böyle hani ekstra beklerim. Hani beyazlaşıp büyüyüp kendi kendine yaşarım. Sadece onu beklerim. Onun dışında hiçbir şey yapmam. Ekstra tedavi sürecinde hiçbir şey zaten dediğim gibi kullanmadım. Onun dışında işte lekelerim de geçecek vesaire diye bana söyledi. Zaten lekelerim geçti. Şu anda herhangi bir problem yaşamıyorum. Sadece şu anda üzerinden 1-1,5 sene geçti ilacı kullandığımda. Sadece şu anda işte dönemsel olarak ara ara işte yediğim yiyeceklerden vesaire çıktığında zaten ben kendim biliyorum. Hani şunu yediğimde yarın ya da 2 gün sonra sivilce çıkartacağım diye kendi kendime içimden biliyorum yani. O tarz zamanlarda sivilce çıkıyor. Kızarıklığım dediğim gibi kendi cildimle alakalı. Onun sivilceyle bir alakası yok. Lekelerde sivilcenin aslında şöyle boyutuna mı diyeyim, sivilcenin iltihaplılığına mı bağlı diyeyim bilmiyorum ama bazı sivilceler leke bırakıyor. O dönemsel olarak çıkarttığım sivilcelerden bahsediyorum. Bazı sivilceler leke bırakıyor ama onlar da zaten kendi kendine bir şey kullanmama gerek kalmadan otomatik olarak geçiyor. Onun dışında lekelerin de geçme olduğunu söyledim. 1-1,5 sene sonrası için şu anda konuşuyorum. Herhangi bir sivilce çıkmasında bir tekrarlama, işte leke oluşumu vesaire hiçbir şey yaşamadım. Şöyle söylüyorlar ama işte bir seneden sonra, 1,5 seneden sonrası için 2-3 sene içerisinde tekrardan bir tekrarlayanlar olmuş. Onu bilmiyorum. Artık ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Onunla alakalı bir şey söyleyemeyeceğim. Artı olarak da çok fazla su içilmesi gerektiğini bana söylediler. Hiçbir şekilde su içmiyorum. İçmedim de. O zaman da içmedim. Sadece hani içmeye çalıştım ama 2 gün içtim. 3. gün yine unuttum. Çok fazla su içen bir insan değilim. Ondan kaynaklı olarak onda da biraz sıkıntı yaşadım. Belki biraz daha içsem cildime daha iyi gelir miydi onu bilmiyorum artık. Onun dışında yan etkilerinden devam edecek olursam okuduğum yerlerden konuşacağım, devam edeceğim. Şöyle şeyler görüyorum. İşte saçta kırılma, işte saçta ekstra bir kuruluk. Onun dışında işte saçtaki uzama oranının düşmesi, yani daha az uzaması vesaire şeyler görüyorum. Ben de öyle bir şey yaşamadım. Sadece dediğim gibi saç diplerimde inanılmaz bir kuruluk oldu ama saç uçlarımda ben öyle bir problem yaşamadım. Saç diplerimde kuruma oldu ama saçlarımda ekstra bir kırılma, işte uzamasında bir yavaşlama vesaire hiçbir şey gözlemlemedim. Ekstra bir ürün de kullanmamama rağmen herhangi bir şey gözlemlemedim. Sadece şu anda kullandığım şöyle bir ilaç diyeyim aslında. Bunu da doktorumdan aslında şey yaptım. Çünkü ben ilacı bitirdiğim zaman 8. ayında doktora gittiğimde hani tekrar çıkacak mı ya da işte tekrarlar mı, tekrar sivilcem çıkar mı vesaire diye konuştuğumda bana 2 tane ilaç önermişti. Onu hani eğer tek tük çıkarsa bile dönemsel olarak onu kullanabilirsin gibi. Ondan bahsedeceğim size ama onu kesinlikle doktorunuza danışmadan bence kullanmayın. Ben sadece kendi kullandım ve bana iyi gelen bir ilaç olduğu için söyleyeceğim. Bir tane ilacım beyaz şeffaf Bacoderm yazar ismi. Onu kullanıyorum. Antibiyotikli bir krem. Herhangi bir az önce söylediğim gibi dönemsel bir sivilcem çıktığında onu üzerine sürüyorum ve gerçekten çok iyi geliyor.
Bu sadece sivilcemin iyileşmesine iyi gelen bir ilaç. Bir de mavi kapaklı, şu anda ismini tam hatırlamıyorum. Eğer bulursam yazarım. Mavi kapaklı beyaz bir krem var, nemlendirici gibi. Beyaz bir krem var. O da diğer krem iyileştirirken o da iyileşmiş sivilceyi kurutuyor bir yerde. İkisini de dönüşümlü olarak kullanıyorum. İkisinden de inanılmaz memnunum. Çıkan ekstra böyle rahatsız edici bir sivilcem varsa onu kullanıyorum. Şu andaki cildim de zaten karma ve yağlıya yatkın, sivilceye yatkın bir cilt var. Hala öyle bir cildim var. Yani cildimin kendi durumu değişmedi. Yani kuruya dönük bir cilt olmadı yani ilaçtan sonra. Şu anda sadece söylediğim gibi ekstra dönemsel olarak yediğim yiyeceklerden, beslenmemden kaynaklı olarak vesaire çıkan sivilcelerim var. Lekelerim yok. Sadece işte kendi cildimden kaynaklı olarak söylediğim gibi kızarıklıklarım var. Onun dışında herhangi bir cilt problemi yok. Ama hani 2 sene sonrasında tekrarlıyor diyorlar ya da çıkıyor diyorlar. O ben daha ilk seneyi doldurmadığım için bilmiyorum. Onu da tekrardan eğer isterseniz güncelleyecek bir videoda çekeriz. Şimdilik bu şekilde notlarıma bakıyorum. Söylemediğim bir şey yok. Ufak ufak böyle aslında ilacı kullanmadan önce benim de kendimce kullanmadığım biri olarak merak ettiğim şeyler bunlardı. Başlıca şeyler ya da aklıma gelen. Bunları cevaplamak istedim ama ekstra sormak istediğiniz bir şey olsa her videoda olduğu gibi yorumlara yazarsanız cevaplarım. Instagram adresimi de aşağı bırakacağım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. O şekilde başka söyleyeceğimiz bir şey var mı? Bence yok. O zaman şimdilik burada videoyu kapatıyorum. Burnum tıkandı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah beğenmişsinizdir ve faydalı bir video olmuştur. Yine de sivilcenizi çok kafaya takmayın. <laughs> Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Hepinizi çok öptüm.